Büyük Mevlana diyor ki insanoğlu hayatında bir defa doğar diyor, en fazla da iki defa doğar. Bir manevi doğumda geçirir. Kültür yoluyla falan. Ben her gün birkaç defa doğuyorum diyor. Öf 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 öf. Bunu demek için Mevlana olmak lazım. Ben henüz öyle bir şey diyecek haddim yok benim. Ben haddimi bilirim. Ama seziyorum Mevlana'nın ıstırabını. Ne demek bunu seziyorum. Ben onu o kadarını yaşayabilmiş değilim. Fakat seziyorum. Her gün birkaç defa doğuyorum. Ben her gün birkaç defa doğmuyorum ama ben de şu 63 yıllık ömrümde birkaç defa doğdum. Yeniden doğuş. Bunu ilk insanlık tarihinde Hazreti İsa, Cenab-ı İsa telaffuz etmiştir. İkinci kez doğmayan göklerin melekutuna giremez diyor İncil'de sözü. Viladet-i saniye, ikinci doğum, tasavvufa girmiş. Viladet-i maneviye, manevi doğum girmiş o adlarla. Muhammed İkbal'in sisteminde bu ikinci doğum geniş anlatılır, büyük yer tutar. İkinci kez doğmayan adam olamaz ki. Annenden doğdun, böcek de doğuyor, kertenkele de doğuyor, buzak da doğuyor, oğlak da doğuyor, değil mi? Yılan da doğuyor, hepsi doğuyor bir de. O iş değil. Fuzuli'nin dediği gibi, rahimden içtiğin kanı unutarak başka bir gıda ile beslenmeden yaşayamaz hale gelebiliyor musun? O gıda, o göklerin gıdası. Burada geçen Kant'tan bahsettik. Kant'ı ekmekle besleyebilir misin? Ekmekten o kafa, o Kant çıkar mı? O? Kaç defa doğmuş o Kant? Kaç defa doğmuş o? Kaç defa doğarak Kant olursun? Birle beşle olmaz. Öyle diyor Fuzuli. Bali oldun, gel rahimden içtiğin kanı unut. Kendine hitap ederken. Artık diyor manevi rüştüne erdin. O ananın rahminde beslenmek için içtiğin kirli kanı, o ya maddi gıdaları, onları bırak diyor. Başka bir gıda ile beslen. Mevlana'da başka bir ifadesi var bu. Sen ekmeğe tutkunsun diyor. Sen beni anlamasın ki sen diyor bir parça ekmeğe hayatını vakfetmiş gitmişsin. Sen benim beslendiğim gıda ile beslenmeden beni anlayamazsın Mevlana. Bir gün hamamda vücuduna bakmış muhteşem insan. <laughs> Diyor ki kendi vücudumdan utandım diyor. Kemik torbası. O vücuttan Mesnevi çıkmış. O vücuttan Divan-ı Kebir çıkmış. O vücuttan Fihi Mafih çıkmış. O vücuttan Mevlana çıkmış. Bir ölümsüzlük devrimi, bir ölümsüzlük önderi çıkmış. Hangi gıda ile besleniyor? Damdan dama atlıyorlar gençliğinin ilk yıllarında. Oynuyorlar işte oralarda. Bakar mısınız? Diyor ki arkadaşlar hey bu hüner değil diyor damdan dama atlamak. Gelin de diyor yiğitseniz göklere sıçrayalım.
Şimdi birkaç defa doğan adamların söylediklerinden nasiplenmeyen milletlerin sonu felakettir. Kur'an-ı Kerim birkaç defa doğanların insanlığa anlatması gereken kitaptır. Geçenlerde bahsettim ya, bana Vecdi Aksakal ismini de verdim. Eski bir milletvekili, hukukçu bir abimiz. Bir grup meslektaşınla konuşuyoruz dedi. Tartıştık, tartıştık, tartıştık. Sen konu. En son diyor şahsiyeti, ciddiyeti, vakarı olan iki tanesi. 5-6 profesör bunlar. Demişler ki Vecdi abi özeti şu, biz söyleyelim sana samimiyetle. Kur'an Yaşar Nuri'ye verdiğini bize vermiyor. Olay bu kadar basit. Ha, vermez. İşte burada anlattım. Yani vermez. Kimse, yani her devirde o vardır, bu vardır, ismi şöyle olur, böyle olur. O devam eder gider. Birkaç defa doğacaksınız. O ıstırabı çekeceksiniz. Ki Kur'an size verse, öyle. Kur'an öyle yağma Hasan'ın böreği değil. Herkese bir şey verir. Tamam, bir şey verir. Ama birkaç defa doğan adama verdiğini herkese vermez. Bir defa doğana bir kere doğmuşluk hakkını verir. İki defa doğmuşsa iki defa. Şimdi Mevlana gibi ben günde birkaç defa doğarım. Bunu diyecek baba yiğit. Bırak da canım şimdi ona verdiğine göz dikmesen ya, haddini bil. Geçen gün burada eserlerinden bir tanesini tanıttık İbn Asakir. 80 cilt. Bir kütüphane buradan dizdiğin zaman oraya ya sığar oraya kadar ya sığmaz.
Evet.
Biraz daha devam eder. O da yazar, kağıdın, mürekkebin bulunamadığı zamanda vücuda getirmiş o eseri. Ben bilgisayar dönemindeyim. Benim bütün kitaplarımı toplasan onun o eserinin dipnotları olmaz. Ki en velut adamlardan biri sayılıyor. Şimdi ben haddimi bilmeyeyim. Kaç defa doğmuş bu İbn Asakir? Onu yapmış, o işi yapmış. Bir defa doğmakla olmaz o. Şimdi şu 2000'li yıllarda koca koca vakıflar, koca koca kurumlar, dernekler, müesseseler, 20-30 ciltlik ansiklopediler vücuda getiriyorlar. Çok değerli çalışmalar. Nasıl getiriyorlar? Arkalarında trilyonlar var. Çalışma mekanlarında 150-200 mütehassıs var. Çalıştıkları mekanlarda teknolojinin en son imkanlarını kullanan, milimetrik aylık takiplerle gelişmeleri hemen aktardıkları yüzlerce bilgisayar var. Sonsuz seyahat imkanı var. Dünyanın neresinde bir kitap fuarı olsa oraya tak hemen bitiyorlar heyet halinde. Bu imkanlarla bunları yapıyorlar. Hala hiçbirisi 80 ciltlik bir eser vücuda getirmemiştir.